Burası neresi ya? Bir yakından bakalım şuna, gel.
Tamam. Ellerinde bidonlarla çıktılar. Malzeme aldılar galiba.
Geliyorlar.
Hı.
Hayırdır kardeş? Kime bakmıştınız?
Kardeş demeyelim.
Kırıcı da olmayalım. Az evvel buradan çıkan iki adam ne aldılar buradan? Bak, eğer böyle bizden bir şey saklıyorsan ya da yalan söyleyeceksen... yani çok hayırlı olmaz biliyorsun senin için.
Kandemir abi dükkan için alışveriş yaptı.
Peki ne aldı?
Deterjan, çamaşır suyu aldı.
Bir şey çıkmayacak gibi, ne diyorsun?
Hı hı.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Doğan'ın saklandığı ev muhtemelen burası.
Bir sürü malzeme getirdiler. Muhtemelen kaçmasına yardım edecekler.
Uygun zamanı bekleyip gireceğiz yani ha.
Abi yalnız adam denerse biteriz ya. Bildiğin maviye boyanmış akide şekeri bu.
E ne yapacaktık oğlum? Gidip uyuşturucu mu alacaktık? Yakışır mı bize?
Hem denetmeyeceğiz ki abi. Dışarıdan görünüşü de vallahi aynısı.
Zorla denerse de plan hazır zaten. Kaçış topuk.
<laughs> Tamam. Yeter ki inandıralım.
Yalnız abi renk de yakışmış ha.
Bu iş kimseye yakışmaz. Uyuşturucu üreten adamdan kahraman mı olur?
Evet abi. Ama abi Kutalmış'ta bayağı eğleneceğiz değil mi abi? Ders vereceğiz ona.
Kucak kucak.
O gariban çocukları bu pisliğe nasıl bulaştırmışlar gösterelim abi onlara.
Hakikaten abi ya. Yemin ediyorum şehir evladı dolu ya.
Şş dede. Sana da helal ha. Uzun zamandır seninle çalışmıyorduk ama bayağı iyi iş çıkarmışsın.
Evlat, bizde yanlış olmaz ki zaten.
Kuzen, dedemi bir gör be.
Görüyorum hemen. Yalnız bu seferlik az görüyoruz. Durumumuz müsait değil. Sen şimdi kızları al yukarı çıkar. Herifler gelmek üzeredir.
Hadi kızlar biz çıkalım o zaman yukarı.
Aha da arıyor. İyi insan bu herhalde be abi. Ben bir konuşayım.
Hadi bakalım.
Moduma gireyim.
Hadi, hadi hazırla. Al maskeni.
Alo. Abim ne yapıyorsun? İyi be abi geldin herhalde. Tamam abicim seni almaya geliyorum. Haydi eyvallah.
Bunlar kim ya? Bir sürü kakalak indi.
Çanta var. Para transferi olabilir bak bu.
Ya ne yapıyorsunuz kızım ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Ceyhun ya. Bak bu iş büyüyor. Çok merak ediyorum şu an içeride ne oluyor ya.
Ya tamam Esra işte tamam. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Gideceğiz göreceğiz.
Evet, abim buradan böyle. Buyurun, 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 buyurun. Gel gel, kapıyı da çeker misin sana zahmet? Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ve karşınızda Kolombiyos'un, Jamaikos'un, bütün kartellerin saygı duyduğu insan, hocamız Hazım Berk.
Kut almış top al.
Hazım Berk.
Abim şimdi sana soruyorum ben. Abim hemen orada duran malların rengine, saflığına bakar mısın? Sen hangi semtte böyle dalga gördün? Ha?
Sakın deneme. O kadar saf ki az bir dozajı bile yeterli.
Sorun değil. Arkadaşlardan bir tanesi deneyecek zaten.
Evet arkadaşlar, paraları görelim. Siz ne kadarlık bir şey istiyorsunuz?
Sizde hazırda ne kadar var?
Vallahi hocam burada bir 50 bin dolar var.
Ah, burada da 60 var.
Ne güzel abim. Eksiği olmasın, fazlası olsun. Hemen biz bir 10.000 dolarlık daha ayarlarız sana.
Hazım Hoca, çözebilir miyiz bir şey? 10 bine bir şey çözebilir miyiz?
Hallederiz oğlum.
Yalnız biz daha bu malı denemedik.
Şimdi... Güzel abim. Yani mal saf olduğu için yani içerseniz yamulursunuz, siz bilirsiniz yani. Bir de senin artık bu görüntüye bakıp anlaman lazım be abi.
Var mı abi aranızda öyle bünyesi o kadar güçlü olan malı deneyebilecek?
Ben denerim.
Ha.
Denerim diyor.
Duydum. Ne yapacağız?
Hazım hocam, peki memnun kalırsak bu laboratuvarı komple satmayı düşünür müsün?
Tabii çok emek verildi bu laboratuvara. Sen yıllarını verdin ama yani konuşulur.
Doğru diyor.
Evet. Beklediğimiz zaman geldi. Muhtemelen şu anda herkes içeride. Hadi.
Yalnız silahlı olabilirler, dikkat edelim.
Ekip çağırsa mıydık?
Ha?
Ekip çağırsa mıydık diyorum.
Yok ya çağırma, hayır sakın. Şey yani yakalayalım öyle şey yaparız. Hadi. Polis! Polis! At silahı yere. Gönder! Yavaş.
At lan at at.
Gönder, gönder, gönder! Sen de. Çök. Çök diz çök, çök! Uyuşturucu. Çok güzel, çok güzel. Neredeler?
Çıktılar.
Oğlum adamı delirtme. Kandemir nerede? Doğan nerede? Cevap ver hadi.
Amirim burada Doğan diye Kandemir diye biri yoktu.
Oğlum bak bana yalan söyleme, girerlerken gördük içeriye hadi.
Bizi buraya Kolombiyalılar getirdi amirim. Burası onların, bizim değil.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Suat'la Fuat kardeşler var. Onlar hani Kolombiyalı gibi geziyorlar ya onlar.
Ne oluyor lan? Ha? Esra.
Hı.
Narkotiği ara. Tamam mı? Gelip alsınlar bunları.
Tamam.
Sen üçüyle baş edebilecek misin?
Hı hı.
Aferin. Silaha dikkat et. Ha?
Tamam.
Ben yukarı bakıyorum.
Geç sen de şöyle. Geç şöyle. 45-66 merkez. Narkotikten acil ekip lazım.
Derya ne yapıyorsunuz kızım ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi?
Ceyhun.
Aa, Ceyhun.
Allah kabul etsin.
Amin. Sağ ol.
Eyvallah.
Gel evladım, sen de katıl.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?